Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün e, hızlı bir şey deneyeceğiz. Bugün ne yapacağız? E, bugün bu benim görmüş olduğu gibi bunları en hızlı şekilde yapma e, yapmaya çalışacağız. Allah, parçası düştü. Parçası düştü beyler. Ondan sonra Allah, bir şey oldu, dur. Heh, bir dakika. Evet. Şimdi bunları en hızlı şekilde yapmaya çalışacağız. İlk önce buradan başlayalım. Şimdi şöyle parçalarını ayıralım. Tahtasını da şöyle bakın göstereyim şöyle şu şekil. Neyse. Şimdi bunu en hızlı şekilde yapmaya çalışacağız. Parçalar da burada duruyor. Ee, süre tutacağım ben. İçimden sayacağım. Ve beş, dört, üç, iki, bir, başla. Ve bitti. Beyler tamı tamına yirmi altı saniyede yaptım bunu. Ve şimdi öbürüne geçeceğiz. Bakalım öbürünü nasıl hızlı yapacağız. Öbürü de şöyle göstereyim. Parçalarını dağıtıyoruz şöyle. Evet. Ve şimdi başlayacağız. beş, dört, üç, iki, bir, başla. Parça girerse çok sevinirim. Aa, ben süre tutmayı unuttum. Öf. Boss baştan yapacağız. bir, iki, üç, başla.
Ve bitti gençler. Bunu da tam tamına otuz beş saniyede yaptım. Şöyle koyalım onu. Şimdi böyle bir şey daha var. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir ev yaptım. Ben şimdi bu evi bozacağım. Ee, ve kaç saniye içinde bakalım böyle yapacağız. Tabii şunu hariç şunu çıkaracağız. Böyle bir oda yapacağım. Bakın içini de göstereyim size şöyle. İçi böyle. Bakın içi böyle olacak. Şimdi parçalarına ayıralım. Parçalarına ayıracağız bunu. Bayağı zor olacak. Hatta eşyaları bir de ayıracağız birbirinden. Evet. Bayağı koparıyoruz. Ha, kopmayan bir şey kalmadı. Şu varmış. Ve gençler beş, dört, üç, iki, bir başla.
Bir dakika oldu. Bu arada ben bunu yaparken de size bir şey söyleyemem tabi. Şu an kaderimizdeyiz. Lan. Ha doğru. Şunu şöyle. İki dakika oldu. İki dakika zor bitiriyorum. Ve bitti. Oh. Oh. Çok güzel. Çok güzel. Ah. Bakın yaptım. Adam şu an video çekiyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoyla karşınızdayım. Evet. Şimdi de başka bir şey yok sanırım. Şuradan bir şey yapabilir miyiz acaba? Tamam, başka bir şey yok. Ee, neyse gençler, hepinizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.